Merhaba, ben Zeynep Şentaş, Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Programcılığı 2. Sınıf 2. Öğretim Mikro Denetleyiciler dersini alıyorum. 210 755 023 numaralı öğrenciyim. Bugün breadboard üzerinde kabloları seri ve paralel bağlamını yapacağız. Öncelikle seri ve paralel olarak bir örnek göstermek istiyorum. Burada paralel bağlanmış. Bu şekilde paralel oluyor. Yalnız paralel bağlayınca voltajımız, yani direncimiz daha az oluyor. Yani bunun yerine seri bağlarsak, şurada seri örneğimi, evet bu da seri örneğimiz. Bu şekilde yani seri bağlarsak kablomuzu voltajımızın direnci daha yüksek olur. Şimdi gelelim bağlamak için. Öncelikle bu gördüğümüz bizim ampulümüz oluyor. Yani mantar ledimiz oluyor ve 2,5 voltluk bir güce sahip. Bunu bağlayalım. Evet, bunu bağladık. Şimdi bu şekilde de yine aynı şekilde dirençlerimiz bulunuyor. Yani bunları da bağlamamız gerekiyor. Dediğim gibi paralel bağladığımız zaman voltajımız daha düşük. Seri bağladığımız zaman voltajımız daha yüksek hale geliyor. Bunları da şöyle bağlayalım. Evet. Bunların bağlamını gerçekleştirdik. Yani bu şekilde bağlamış oluyoruz. Şöyle şu şekilde göstereyim. Evet, bu şekilde bağladık. Şimdi sıra geldi kablolarımızı bağlamaya. Yani kabloları bağladıktan sonra bu ledimiz yanacak ve buradaki ışığın sensörüne göre kendisi uyarı sesi de çıkaracak. Şimdi öncelikle bir kablomuzu alıyoruz. Siyah kablomuzu, bunu artıya bağlıyorum. Artıdan sonra sıfıra bağlıyoruz. Yani burada GND'ye bağlamış oluyoruz. Evet, bir kablomuzu da bir diğer kablomuzu da eksiye bağlıyorum. Eksiden yine aynı şekilde sıfıra bağlıyorum. Evet, sıfıra bağladım. Şimdi gelelim bir diğer kablomuza. Bu kablomuzu da yine paralel olacak şekilde buraya bağlıyorum. Bir diğer ucumuzu da eksiye bağlıyoruz.
Evet, son olarak ışığımızın yanmasını sağlayacak olan kablomuz budur. Bunu da ampulümüzle ve karşıda 13'e bağlayınca ışığımız bu şekilde yanıp sönüyor. Gördüğümüz gibi. Şimdi buna tabii bir de ses ekleyeceğiz. Şimdi sesimiz de şu şekilde olacak. Yine kablolarımız var. Şöyle kablolarımız var. Takılmadan gösterebilirsem. Evet. Bu şekilde bağladığım kablolarım var. Bu kablolarla da kısa uç ve uzun uç olacak şekilde olacak. Şimdi böyle bağladığımda LED'imden sesim de mevcut olarak çıkmakta. Bu şekilde bir bağlam yapıyoruz.